Bentonit kullanırsam ne olur? Gelin birlikte öğrenelim. Soluduğumuz egzoz dumanını, içtiğimiz alkol, sigara gibi zararları, bugüne kadar kullandığınız ilaçların vücudunuzda bıraktığı kalıntıları, maruz kaldığınız radyasyonları, bağırsaklarınızdaki iltihaplanmaları, karaciğerinizdeki yağlanmaları, nefesinizi daraltan vücudunuzdaki alerjenleri, eklemlerinizdeki iltihaplanmaları, vücudunuzdaki mantar, toksin, ağır metal, virüs gibi zararlı bakteri ve patojenleri doğal yolla vücudunuzdan söküp atarak vücudunuzu arındırırsınız. Bu arınma ile vücudunuzun zamanla alkali hale gelmesine yardımcı olursunuz. Buna bağlı olarak halsizliğiniz gider. Vücudunuz ve cildiniz kendine gelir. Yaşlanmanız yavaşlar. Kansere yakalanma riskinizi azaltmış olursunuz. Mide, bağırsak şikayetleriniz, eklem ve kas ağrılarınız azalırken bu sayede de uyku kalitenizi yükseltmeye yardımcı olursunuz. Kısaca hastalıklarınızın nedenlerini ortadan kaldırmış, tamamen doğal bir detoks ile vücudunuzu temizleyerek yaşam kalitenizi yükseltmiş olursunuz. Ben Sevcan Alparslan. Detaylar için bana ulaşabilirsiniz.